Merhaba, iyi akşamlar. otuz Ekim iki bin yirmi dört. Güzel günler. Sonbaharın güzel günleri. Fuarda bir coşku var. Özellikle televizyoncu arkadaşlarla, radyocu arkadaşlar, gazetecilerle birkaç gündür beraberim. Güzel sohbetler oluyor. Güzel ilişkilerimizi geliştiriyoruz. Değerli insanlar tanıyorum. Yeni akademisyenler tanıyorum. Başarılı, sakin, güzel. Yazarlar da değerli arkadaşlarım. Şairler, öykücüler, roman yazanlar, güzel insanlarla iyi yerdeyiz. İsteğimiz belediyenin yazarlardan daha önce birinci gün veya ikinci gün normal olarak yüz tane kitap alması. Çünkü bütün değerli arkadaşlarım masraf yapıyorlar. dokuz gün, on gün ayırıyorlar. Geliyorlar ücretle, gidiyorlar ücretle. Yolculuklar belli. Yemekler belli. Stand ücretleri de belli. Her şey meydanda. Gizli hiçbir şey yok. Yeni bir uygulama yapılmalı. Yazar arkadaşlarımızın kitaplarından, bağımsız yazarların, derneklere, sivil toplum kuruluşlarına üye yazarlardan en azından bir miktar kitap alınmalı. Bir katkı, katkıdır. Başka bir çalışma yapacaktım. Ama bugün Türkan Saylan, onu saygıyla anmak için, eğitimin önemi için çok güzel öğrenciler geldiler. Pırlanta gibi öğrenciler. Öğretmenlerle konuştum, gurur duydum. Lütfen çocuklara güvenin. Türkiye'nin geleceği aydınlık ve güzel. Çocuklar dengeli büyüyor. Her şey ellerinde. Bizim gibi mahrumiyet bölgesinden gelmiyorlar. Zor şartlardan gelmiyorlar. Elbette ekonomik olarak sıkıntıları olabilir ama biz elektriği olmayan yerlerde büyüdük. Evet, yolu ve suyu olmayan yerlerde büyüdük. Şimdi ben bile hayranım yani. Vapur, tren, tramvay, otobüs, taksi, dolmuş, arabalar, bunlar çok büyük kolaylıklar. Evet. Bir gün Cuma havasının kamyon şoförlerine ilgili bir çalışma yapayım. Hatta bir küçük, küçük kitap bile çıkarabilirim yani. O kamyon şoförlerini gece karanlığında nasıl beklerdik? Gelsinler de elimizdeki yükü kamyonlara atalım da evimize gidelim diyor. Soğuklarda, o yazın sıcaklarda. Neler borçluyuz kamyon şoförlerine?
Hiç yokmuş gibi davranıyoruz. Öyle bir şey yok. Ben o kamyon şoförlerinin üstümdeki haklarını ödeyemem. Onlar benim için çok asil insanlar. Öyle geçmişi unutsaydım zaten şimdiye kadar bundan bir tane unutmuş örneği çıkardı yani. Öyle bir örnek yok hayatımda. Nasıl bir eğitim istiyoruz? Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür kuşaklar yetiştirmek için. Eğitimin evrensel insan hakkı olarak kabul edildiği, ekonomik eşitsizlikten kaynaklanan fırsat eşitliğinin giderildiği, cinsiyet ayrımının yapılmadığı, kamusal, kamusal, parasız, yaygın, nitelikli, bilimsel ve demokratik, yarışmacı değil, yetiştirmeci, ezberci değil, eleştiriler ve uygulamalı. Kişiyi, kişiyi yeteneğine göre becerilerle donatıp hayata hazırlayan, yaratıcı ve üretken kılan, evrensel kültür değerlerini yadsımayan, ulusal bir nitelik taşıyan, bireye sosyal sorumluluk yükleyen, çevreye ve insana saygıyı barışçı, çağdaş, dayanışmacı, yurtsever bireyler yetiştiren bir eğitim istiyoruz. Bu e, selvi bazı yerlerde kavak deniyor, bazı yerlerde de selvi deniyor. Kavaklarda telli kavak var. Yani e, kibrit kavağı gibi bizim evin önünde de olan kavaklar var. Çin kavağı deniyor, Kanada kavağı deniyor, Türk kavağı deniyor, Anadolu kavağı deniyor. Kavaklar da çeşit çeşit. Şimdi onlar genellikle e, ok gibi oluyor. Tertemiz beden oluyor. Öyle özel bir beden. Kargıya benzer beden oluyor. Ben onlardan e, testereyle dört tane keserdim böyle. Bir, iki, üç, dört tane keserdim. Şöyle. Şöyle. Dört tane. Dedemin dükkanına giderdim.
Lokum eskiden tahta kasada olurdu. Bir naylon içinde de lokum tozu olurdu. Güllü lokum vardı, sade lokum vardı, fıstıklı lokum vardı. İşte daha buralarda üç çeşit vardı. Ama daha başka yerlerde başka çeşitler belki vardır yani. Yani bu söylediğim yetmişler seksenleri söylediğim için başka çeşitleri bilemiyorum. Genellikle üç çeşit lokumumuz vardı. Bakkallarda satılan. Süpermarketler daha Türkiye bilmiyordu. Biz de bilmiyorduk süpermarketin ne demek olduğunu. Şimdi o testereyle o dört tane halkayı kestim mi? Şurada bir halka var ama reklam var üstünde. Boş ver. Şimdi onu böyle kestim mi? Dedemden de lokum kasası alırdım. Lokum kasaları eskiden önemliydi. Yani bir bakkalın lokum kasası, bir toz şekerin çuvalı, çuvaldan külot yaparlardı, iç çamaşırı yaparlardı. Kadınlar özellikle e, şeker çuvallarını alırlardı. Aynı şeker, e, bir kilo şeker karşılığı. Evet. Onu keserdim ben. Ondan sonra o şeye, lokum kasasına dört tarafından böyle çakardım göbeğinden. Göbeği yumuşak olur biraz. Çiviye elverişli. Ting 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 ting. Bir de göbeğine, orta yerine böyle bir e, nalın çivisi derlerdi. Şimdi aynı şey söyleniyor mu bilmiyorum. Nalın çivisi. Bir de kırnap ipi derlerdi. Şimdi ip var mı öyle artık o çeşit ipler. İpler de çok değişti. Kırnap derlerdi. Kırnap ipi böyle tahtadan oyuncak yapardım. Kendi oyuncağımı kendim yapardım. Böyle. Birilir bir. Bazen tabii çok kullanınca birkaç saat sonra tekrar dağılır o böyle. Hemen toparlardım yine çakardım. İşte ne diyor? Beceri. Evet. Ezberci değil, eleştirirler ve uygulamalı. İşte bunu öğreneceksin. Şimdi çocuklar şey yapıyormuş. Uzaya giden alet yapıyormuş. Tebrik ederim. Ee, bilgisayarda tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Aferin. Yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri tahsilin hudut ne olursa olsun bir an evvel, her şeyden evvel Türkiye'nin istikbaline, kendi benliğine, milli ananelerine düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir. Mustafa Kemal Atatürk. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği İzmir Şubesi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne gelecek güvencesi, Türkiye, Çağdaş Türkiye'nin gelecek güvencesi sahip çıkacağız. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Güzel günler geliyor. Güzel günlerin de içindeyiz. Huzurluyuz. Başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.